Hobi sıralaması yapıyoruz. Sigara. Sigara kullanmıyorum. Sigara kullanmadığım için 9. Alışveriş. Alışveriş çok severim. Alışveriş sevmeyen yoktur bence. 2. Ne bu? Yürüyüş mü? Yürüyüşe de benzemiyor. Yürümek mi? 5. Kitap okumayı çok seviyorum. Özellikle kişisel gelişim kitaplarını okumayı çok seviyorum. 3. Oyun oynamıyorum arkadaşlar. Oyun oynamıyorum. Küçükken çok oynardım. Oynamıyorum oyun. O yüzden 7. Hamburger, pizza. Onun dışında başka ne yemiyorum?
Fast food yemek.
Fast food genelde, yani dışarıdan bir alışveriş yap, dışarıdan yemek sipariş ettiğim zaman genelde pilav tarzı, böyle ev yemekleri tarzında şeyler yiyebiliyorum. Hamburger, McDonald's, başka ne vardı hemen söyler misin? Burger King, salam burger.
<laughs>
Allah affetsin, hiçbirini yemiyorum ya. Çok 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 kötü. Uyumak. Bir ya.
En sevdiğim.
En sevdiğim. Vallahi uyuyorum sürekli. Spor da çok seviyorum. Şu sıralar bir yıldır yapmıyorum. Bir yıldır yapmıyorum ama çok seviyorum gerçekten. Partilemek. Partilemek mi? Partilemeyi sevmiyorum. Altıya koyayım. Partilemeyi sevmiyorum. Müziği çok seviyorum ama onluk değil. Bu kadardı. Bu kadardı.